Seviyorum seni. Kalbim yalnız seni sevecek. Seviyorum seni. Sensiz hayat nasıl geçecek? Ellerini tutarken kaybetme şimdi geriye kalan. Ben sadece seni diliyorum.
Çok güzel abi.
Seni yüzüm sensiz nasıl gülecek? Özlüyorum seni. Sevmeyenler nereden bilecek? En acısı bir tek cümle: seni seviyorum. Ben sadece seni diliyorum.
Mensa'da yemekhane demek. Yani anlamı ne cümlenin o zaman? Ben yemekhanede yemek yiyorum. Evet. Seyne, sağan kelimesinin çoğulu, yani diş kelimesinin çoğulu. Zaten resimden anlamışsınızdır. Kahvaltı. Frühstück kelimesi kahvaltı. Altına yazalım isterseniz. Müzikle uğraşmamsa üniversite yıllarım, hatta ilkokula dayanır. İlkokulda sene sonlarında işte müsamerelere çıkardım. Üniversitede ise profesyonel olarak başladım müzikle uğraşmaya. Yaklaşık 16-17 yılda müzikle uğraştım. Şu an aktif olarak uğraşmıyorum ama kendi bestelerimi yapmaya çalışıyorum. 2017 yılında ilk amatör bir klip çekilmişti Seni Diliyorum adlı şarkıma. Geçen sene de 2020'nin 14 Aralık'ta Dinç Müzik etiketiyle profesyonel bir klip çekildi. Şu an dijital platformlardan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Rahmetli babaannemin bana çocukluğumda anlattığı, benim de kendi çocuğuma sürekli anlattığım bir masal vardı ve bir eşi benzeri daha olmadığına inanıyorum. Bu masalı da kitap haline getirdim. Sihirli Çiçek Hartam Taze kitabın ismi de. 1 Nisan tarihinde de bu masal yayınlandı, masal kitabı. <clears throat> Bunun dışında birkaç ajansla görüşüyorum. Oyunculuk teklifleri var. <laughs> İnşallah yani yapmadığım bir o kaldı <laughs> ve onu da yapmayı planlıyorum. Yani hedef, insan kendine bazı hedefler koyduğu zaman hayatta ulaşılmayacak bir şey yok. Ben buna inanıyorum. Yani mümkün olduğu kadar sabahları erken kalkar ve planlarım. Yani bir sonraki aşama ne olacak diye. Yani bu şekilde zevk alarak yaptığım bir iş. Hem eğitimcilik hem müzisyenlik hem de yazarlık. Yani bu kadar. Ben genelde Almanca derslerini işlerken öğrenciler sıkılmasın diye dersin son 5 dakikasında, onlar da genelde hep benim şarkılarımı zaten dinlemek istiyorlar. Onları motive etmek için derslerin son dakikalarında işte şarkılarımı dinliyorum. Birlikte söylüyoruz öğrencilerle böyle.
Hocamız çok yetenekli biri, her alanda yetenekleri var. Çok eğlenceli aynı zamanda. Dersleri çok iyi anlattığını düşünüyorum. Haricinde bazen derslerde sıkılıyoruz. Hocamız hemen fark ediyor bunu. Son 5 dakikada kendi şarkılarını açıp bizi eğlendiriyor.
Öğretmenimi çok seviyorum. Dersi iyi anlatıyor. Derste sıkılmıyoruz. Son zamanlarında müzik kendi şarkılarından açıyor. Kendi şarkılarını güzel buluyorum. Bence Türkiye'de daha çok bu tarz öğretmenler olmalı. Kitap da yazıyor. Farklı alanlarla ilgilenen. Almancayı seviyorum.
Mach doch nicht, mach doch nicht auch.